Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Karbon kimyasına giriş ünitesiyle devam ediyoruz. Bu videodaki konumuz hibritleşme türleri. Hadi bakalım başlayalım. Ne varmış bu videomuzda? Şimdi hibritleşmeden bahsediyoruz. Karbonla işe başlayacağız. Diyor ki karbon atom numarası 6, yani nötraldeyken elektron sayısı 6. Bu elektronların sıralaması nasıl olur? 1s2, 2s2, 2p2 şeklinde olur. Yani birinci seviyedeki s orbitali tam dolu, ikinci enerji seviyesindeki s tam dolu, p'de ise 2 tane orbital yarı dolu. Yani 2 tane elektron var. Diyor ki aynı enerji katmanındaki ikinci enerji seviyesinin S ve P'leri farklı orbitallerin örtüşerek eş enerjili yeni orbitaller oluşturmasına hibritleşme veya melezleşme denir. Kimlerden bahsediyor? Farklı enerjideki orbitaller derken S ile P'den bahsediyor. S'in enerjisi P'nin enerjisi. Ama bunlar diyor örtüşerek aynı hale gelerek yeni orbitaller oluşturuyorlar. Hibritleşiyorlar, melezleşiyorlar. Oluşan orbitallere de hibrit orbital veya melez orbital denir arkadaşlar. Ne oluyor bunlar artık? S ve P olmuyorlar da SP orbitali, SP orbitali, SP orbitali, SP orbitali oluyorlar arkadaşlar. Peki bunların hepsi eş enerjili olduğu zaman, eş enerjiye dönüştükleri, eş enerjili orbitallere dönüştükleri zaman elektron sıralamaları da hepsine birer tane olacak şekilde gerçekleşiyor. Peki karbonda sp'de 1, sp'de 1, sp'de 1, sp'de 1 şeklinde 4 tane bağ yapabilecek halde oluyor durum. <clears throat> Şimdi diyor ki CH4'ün düzlemdeki haline bir bakalım. Nasıl olacak? CH4 molekülünde karbon atomu her bir sp3 orbitali ile hidrojen atomu arasında bağ kurmuştur. Yani karbonun 4 tane orbitali var ya şu anda sp, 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 sp. Bunların her biriyle hidrojen bağ kurmuş. Bir sp ile bir hidrojen, bir sp ile bir hidrojen, bir sp ile bir hidrojen, bir sp ile bir hidrojen. Daha doğrusu sp3. Onu şey yapalım. Yani o hibritleşen orbitallerden bahsediyorum aslında. Bir S, 3 tane P ile 4 tane bağ kurulmuştu. Şimdi bu tekli bağlara sigma bağları deniyor. Yani bir elementle diğer element arasındaki tekli bağlara sigma bağı diyoruz. İki atom arasında oluşan ilk bağ her zaman sigma bağıdır. İkinci ve üçüncü bağlar pi bağı olur. Mesela karbonla hidrojen arasında tek bağ var, bu sigma. Bir bağ daha kurulsa biri sigma biri pi olur. Bir bağ daha kurulsa biri sigma diğer ikisi pi olur. Her iki element arasında bir tane sigma olurken birden fazla pi olabilir. Ama ilk her zaman sigma bağı Kurulur. Pi bağları P orbitalleri tarafından oluşturulur. Pi bağını oluşturan P orbitalleri hibritleşmeye katılmayanlardır. Şimdi düzlemdeki görünüşten gördüğünüz çizgi şeklinde olanlar düzlemdeki hidrojenle karbon arasındaki bağlar. Zahiri şekilde yani çizgi çizgi gözüken ise molekülün arkasında kalan karbon hidrojen bağıdır. Eğer şu şekilde daha yakın gözüküyorsa, böyle kesin hatlarla tek bir şekilde koyu gözüküyorsa düzlemin önünde kalandır. Şöyle düşünebilirsiniz. Gözün buradan baktığını düşünün arkadaşlar. Üçlü bağ şeklinde olsun. Şöyle. Şu önde kalsın. Şöyle. Şöyle olduğunda göz buradan bakıyorsa arkadaşlar buradan bakılan en yakındır. Yani şudur. İlk bunu görüyorsunuz. Sonra düzlemdeki bağlar, yani şu iki arkadaş şunlardır. Şu arkadaşlardır. Düzlemin arkasında kalan ise şu arkadaş. Şu zavallı düzlem arkasında kaldığı için daha zor görünür. O da şu şekilde sembolize edilir. Bu bir gösterim tarzıdır. Aklınızda bulunsun. Devam edelim. Sigma ve pi bağlarını göstermeye devam edelim. Şimdi burada iki karbon arasında meydana gelen iki tane bağ var. Bunlardan biri her zaman sigma bağı iken ikincisi pi bağıdır. Diğerlerinin hepsi elementler arasındaki ilk bağlar. O yüzden hepsi sigma bağı. Toplamda kaç sigma bağı var? 1 sigma, 2 sigma, 3 sigma, 4 sigma, 5 sigma. Toplamda 5 tane sigma bağı varken bir tane pi bağı vardır. Diğer moleküle bakarsak C2H2. Şu arkadaş C2H4 iken şu arkadaş C2H2. Burada karbon karbon arasında 3 tane bağ var. O zaman bunlardan bir tanesi sigma iken diğer ikisi pi bağı olmak zorunda. Karbon hidrojen karbon hidrojen tekli bağ, bunlar da sigma. O zaman 1 2 3 toplamda 3 tane sigma, 2 tane pi bağı mevcuttur. Sigma ve pi bağlarını bu şekilde iyi göstermiş olalım. Notlarımıza bakalım. Not 1. İki atom arasındaki bağ sayısı arttıkça atomlar arası mesafe kısalır ve bağ enerjisi artar arkadaşlar. Tekli bağıyla tutmak molekülleri, ikili bağıyla tutmak, üçlü bağıyla tutmak. Üçlü bağıyla tuttuğunuz zaman moleküler elementler arasındaki mesafeyi kısaltırsınız ve doğal olarak bu elementlerin birbirlerine daha sıkı bağlanmış olmalarını sağlarsınız. Ne kadar sıkı bağlanırsa kopartmak için gereken enerji o kadar büyük olur. Bağ enerjisi o kadar yüksek olur. Bu nedenle bağ enerjisi en büyük olan C2H2'de, çünkü karbon karbon arasında üçlü bağ var. Çok sıkı tutuyorlar, mesafe kısalıyor, bağ enerjisi artıyor. Sonra ikili bağlı karbonlar ve sonra tekli bağlı karbonlar. Bu önemli bir durum, unutmayınız. Sigma bağları pi bağlarından daha kısadır. Bu nedenle enerjileri daha yüksektir. Yine bu sebeple, bu nedenle kimyasal reaksiyonlarda önce daha uzun olan, daha düşük enerjili pi bağları koparken en son daha kısa, bağ enerjileri daha yüksek olan sigma bağları kopar. Önce pi bağları kopar, sonra sigma bağları Kopar. Sıra geldi hibritleşme türlerine. Şimdi hibritleşme türlerinde teker teker moleküllere bakacağız. 1. Hibritleşme türlerindeki molekül örneklerine bakacağız daha doğrusu. Bir sp3 hibritleşme türünü inceleyelim. sp3 hibritleşme türünde birinci örneğimiz CH4. Gel bakalım CH4. Hop. Burada yapılmışı var. Biraz daha şöyle alalım. Şu sp3 hibritleşmesindeki CH4 molekülümüz. Şimdi karbon 4 tane bağ yapacaktı. Bu 4 bağı hidrojenlerle yapıyordu. Doğru mudur? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bağımız. Karbon hidrojen bağımız. Karbon atomunun yönelim sayısı bize hibritleşme türünü verecek. Bu yönelim sayısından kastımız ne peki? Bağ, yapılan bağ artı ortak varsa eğer ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Bunların toplamı bana karbonun yönelimini verir. Bu da hibritleşme türünü verir. Hemen bakın <clears throat> kaç yönelim var? 1, 2, 3, 4 yaptığı bağ var. 4 yöne gidiş var. 4 yönelim var. Ortaklanmamış elektron sayısı var mı? Yok. Merkez atomda ortaklanmamış elektron yok çünkü. Doğal olarak 4 yönelim olduğu için burada SP'deki sayıları 4'e tamamlayacağım arkadaşlar. Biz biliyoruz ki S'ten bir tane, P'den 3 tane hibritleşmeye katılıyordu, doğru mu? Burada da 4'ü tamamlayacaksam eğer bir tane S'ten, 3 tane de P'den toplamda 4. İşte bu 4 yönelimi bana verir. Doğal olarak CH4'ün sp3 hibritleşmesi yaptığını rahatlıkla görebilirim. Yönelim sayısı yani bağ artı ortaklanmamış elektron çifti sayısı hibritleşme türüyle aynı toplama eriştiğinde işte ben hibritleşme türümü bulmuş oluyorum. Devam edelim. Hoşça kal CH4. <clears throat> Bir diğer örneğimiz. Kimmiş bu? H2O. Gel bakalım H2O. Geldik. Lütfen ortaklanmamış elektron çiftlerimiz de gelsin. Onlar da geldi. Şimdi arkadaşlar H2O'da iki tane hidrojen bir tane oksijen var ve biliyoruz ki ortaklanmamış elektron çiftleri var suda. Ortaklanmamış elektron çiftleri oksijenin hidrojenlerle yaptığı bağları daha doğru aşağı iter. Onları geri iter, görmek istemez. Daha doğrusu nasıl diyelim, yapılan bağları aşağı doğru iter kuvvetten dolayı. Sahip oldukları kuvvet, itme kuvveti nedeniyle. Peki hibritleşme türü ne oluyor burada? Hemen bakalım. Oksijenin merkez Merkez atom olan oksijenin yönelimi ne? Bağ sayısı artı ortaklanmamış elektron çifti sayısıydı. Bağ sayısı 1, bir daha 2 tane bağ var. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı da 2. Elektron sayısı demiyorum, elektron çifti sayısı diyorum. 1 bağ, 2 bağ, bir de çift 3. Bir çift daha 4. Toplam yönelim ne oldu? 4. O zaman yine 1S'ten 3P'den toplam 4. Doğal olarak sp3 hibritleşmesi yapmıştır diyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşı da kenara alabiliriz artık. Ponçikleri de alalım. Tamamdır. Gelelim üçüncü örneğimize. Yine sp3 hibritleşmesi yapmış bir molekülü örnek vereceğiz. Amonyak yani NH3. Gel bakalım arkadaşım. Geldi. Ponçikler de gelsin. Evet. Şimdi burada NH3'te azot 3 yönelimle 3, daha doğrusu 3 bağ yapmış 3 hidrojenle. Bir de ortaklanmamış elektron çifti var. Yönelim sayısına bir bakalım. Bağ 1, bağ 2, bağ 3. Bir de yönelim var. Ortaklanmamış elektron çifti var. Toplam 4 tane yönelimi var. 4 yönelim varsa yine 1S'ten 3P'den toplamda 4 oluyor. O zaman bu arkadaş da sp3 hibritleşmesini göstermiş oluyor. Lütfen örnekleri ne şekilde incelediğimizi iyi kavrayalım. NH3 hoşça kal. Devam edelim. C2H4 çift merkez atomlu bir moleküle geldi sıra. C2H4'te gel bakalım arkadaşım. Geldik. C2H4'te işte arkadaşlar iki tane merkez atom var karbonlar. Bunlardan bir tanesine bakıyoruz. Biz şu arkadaşa bakmayı tercih ettik. Bu arkadaşa bakarken bunun yani karbon atomunun yönelimlerine yani bağ sayısı artı ortaklanmamış elektron çifti sayısına bakıyoruz. Bağ sayısı 1, 2, 3, 4. Üçüncü ve dördüncü aynı yöne doğru mu yapılmış? O zaman burası tek sayılır arkadaşlar. Çünkü tek yönelim aynı yöne doğru bağ yapmış. O zaman 1, 2, 3. Toplamda 3 yönelim var. Ortaklaşmamış elektron çifti var mı? Yok arkadaşlar. Ortaklanmış elektron çifti yoksa bu arkadaşın toplam 3 yönelimi vardır. O zaman ne yapacağız? S'ten bir tane geliyor o zaman. O zaman P'den de 2 gelecek ve toplamda 3 yönelim olacak. O zaman bu arkadaş ne hibritleşmesi yapmış oluyor? sp2 hibritleşmesi yapıyor. Yönelim sayısı neyse farkındaysanız S zaten hep 1. P'den gelecek olan sayı benim hibritleşme türümü belirlemiş oluyor. sp2 hibritleşmesi yapmış. Aynı şeyi diğer karbona bakarak da yapabilirsiniz. Bu karbonda da yönelim 1, yönelim 2. Aynı yöne doğru 2 bağ yapılmış. 1 sayılır. Yönelim 3. Ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O zaman aynı şekilde bu karbon atomu da sp2 hibritleşmesi yapmıştır diyoruz. Bu arkadaş da gitti. Devam edelim.
Not. Az önce söylediğim şey. Bir yönelimde çift bağ varsa yine de aynı yöne yönelmiştir. Yani tek sayılır. Sadece sigma bağı sayılmış oluyor. BH3'e bakalım. BH3 bakalım ne hibritleşmesi yapmış. Hemen gel bakalım amonya o şekle çevirelim. Gel bakalım arkadaşım. Şimdi bu arkadaş da BH3'te bor ve borun hidrojenle yaptığı toplam 3 tane bağ var arkadaşlar. Birinci, ikinci, birinci, ikinci ve üçüncü. Borun ortaklanmamış elektron çifti yok. Bu nedenle yönelime eklenecek bir ortaklanmamış elektron çifti sayısı yok. 3 artı 0'dan 3. Ne olacak o zaman? S'ten 1, P'den 2, toplamda 3'ü bulduysak, eşitlediysek bu arkadaşın da sp2 hibritleşmesi yapmış olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Buna da bay bay dedik. Devam edelim. Son hibritleşme türümüze bakıyoruz. sp3'e baktık örnekleriyle, sp2'ye baktık örnekleriyle. Şimdi sp'ye bakacağız. Sp'de bir tane S'ten bir tane P'den toplamda iki tane yönelim görmem lazım. Ortaklanmış elektron çiftleriyle, ortaklanmamış elektron çiftleriyle birlikte. Kim var burada? C2H2 var. C2H2'de. Gel bakalım devşirelim seni. Ha, şöyle. Sen de. Geldik. C2H4'ten devşirilmiş C2H2 molekülümüz. Ne oluyor arkadaşlar? Şu karbona bakacak olursak. Bu karbona baktığımızda, bu da bitti. Bu karbona baktığımızda görüyorsunuz ki karbonun toplamda iki tane yönelim var epitopu. Birisi bu tarafa doğru, birisi bu tarafa doğru. Ama üç tane var. Önemli değil. Bu üçünü de aynı tarafa doğru yapmamış mı? O zaman tek yönelim olarak sayılır. Veya başka bir deyişle sigma olan sayılır. Birinci yönelim, ikinci yönelim. Ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O zaman bu iki yönelimi ne şekilde eşitleyebilirim? Bir S'ten bir tane P'den alarak eşitleyebilirim. Bu arkadaş sp2 hibritleşmesi yapmıştır diyoruz. Hadi bakalım, hoşça kal. Ve son örneklere sıra geldi. Bu örneklerden birisi berilyum hidrür. Kimi alalım? Seni alalım. Berilyum hidrürde arkadaşlar. Berilyumun iki tane bağı var. Bunları da hidrojenle gerçekleştirmiş. Hidrojenle gerçekleştirdikten sonra ortaklanmamış elektron çifti de kalmamış. O zaman ne olacak? Doğal olarak berilyumun yaptığı toplamda iki tane yönelme olacak. Bu iki yönelmede de ne şekilde hibritleşmeyle eşitleyebilirim? Bir tane S'ten bir tane P'den alırsam toplamda 2 olur. Bu da onun sp hibritleşmesi yapmış olduğunu gösterir. Son olarak karbondioksite bakalım arkadaşlar. Karbondioksitte kimi alalım? İyi, hadi seni alalım yine. Karbondioksit için bana iki tane bağ gerekli.
Şu birinci, şu da ikinci. Bir de ponçiklerimiz var değil mi? Şurası, şurası. Bununkiler daha büyük oldu. Şunlar ve şunlar şeklinde. Şimdi bakalım. Karbondioksitte bir karbon iki tane oksijenle bağ yapıyor. Oksijenlerle yaptığı bağları gözlüyoruz, görebiliyoruz. Oksijenlerin ortaklanmamış elektron çiftleri var. Ama biz hibritleşme türünde merkez atoma bakmaktayız. Yani karbona. Karbonun yaptığı yönelim sayısı nedir? Bir, bu oksijene doğru yöneliyor. İki bağ yapmış olması önemli değil. İkisini de aynı tarafa doğru yapıyor. Yönelim 1, diğer oksijene doğru yapılan da yönelim 2. Merkez atomun ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Yan atomların ortaklanmamış elektron çifti olması hibritleşmede benim için önemli değil. Merkez atoma bakıyorum ben. Kime bakıyorsam onun ortaklanmamış elektron çiftini arayacağım. Var mı? Yok. O zaman iki yönelim olduğuna göre bir S'ten bir P'den alarak bu yönelimi gerçekleştirebilirim. Doğal olarak bu arkadaşın da sp hibritleşmesi yapmış olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Nasıl analiz ettiğimizi gördünüz. Molekülün hibritleşme türünü ararken yapmanız gereken ilk önce molekül yapısını yazabilmek. Nasıl? Lewis yapılarıyla Lewis bağ gösterimini, yapı gösterimini yaptığınızda artık hibritleşme türüne rahatlıkla bakabiliyor olacaksınız. Çünkü yaptığı bağları göreceksiniz. Varsa ortaklanmamış elektron çiftlerini göreceksiniz. Bunları sayarak, yönelimlerini sayarak da hibritleşme türlerine rahatlıkla ulaşacaksınız. Biz bunları somutlaştırmak amaçlı kürdan ve oyun hamurlarını kullanarak sizlere konuyu bir de o açıdan göstermek istedik. Umarım güzel bir kılavuz video olmuştur.